Hadi in bakalım.
Oy, oy, oy kimler gelmiş? Hoş geldin cimcime.
Ben ata bineceğim.
Tabii.
Malum kafamıza koyduğumuzu unutmuyoruz asla.
Baş göz üstüne. Ne demek tabii.
Biz de Azade ile sözleştik bugün için.
Hah, geliyor bak Azade abla.
Hoş geldiniz.
Selam Azade.
Hoş bulduk.
Hoş geldin, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim. Geçelim mi maneje?
Olur. Da.
Az çiseliyor ama kaygılanmayın. Açar birazdan.
Göreceğiz bakalım. Hadi.
Abi, biz aşağı iniyoruz.
Yavaş yavaş. Ah, dün geceden beri başımın etini yiyor.
Gel bakalım atlarla tanıştıralım seni.
Bu ne?
Bu Freja, beyaz olan Jasmine, onun adı da Gece, diğeri de Thor.
Bu? Bu?
Abi ben Freya'yı hazırlayayım. Daha sakin.
Ben geceyi sevdim.
Gece biraz hırçındır. Üstüne de kimseyi almaz.
Aman Mercan. Yaklaşma sen çok. Gel. Hoppa. Gel biz şunlara bir bakalım. Bak kar beyaz.
Hadi geceyi hazırlayalım.
Abi yapma. Gece olmaz.
Niye olmaz?
Leyla ablanın atı. Yakışık almaz.
Görmüyor musun? At bile anladı Cezayir Reis'in kızı olduğunu. Nasıl kokluyor çocuğu. Leyla ablan gelmiş de bir güne bir gün atın başını mı okşamış burada? Yıllardır bir başına duruyor. Küçücük çocuk. Kalbini kırmayalım. Hazırla.
Tamam abi.
Hadi gel. Geceye bineceğiz Mercan.
Nasıl?
Gece.
Aferin sana.
Mercan güzel mi?
Güzel.
Mercan.
Aferin.
Aferin anneciğim.
Gece de seni çok sevdi.
Mercan, ata mı biniyorsun sen?
Evet.
<laughs> Aferin sana. Bravo benim kızıma, cesur kızım benim.
Aferin.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.